Merhabalar, bugün tekrar yanımızda Sevil var. Sevil'le 3. dersi yapacağız. Geçen iki derslerimizde durmayı, kalkmayı, dönmeyi vesaire bunlara başlamıştık. Bugün durumuna göre ilerleyeceğiz. Allah ne verse o kadar yapacağımızı planlıyoruz. Bizi takipte kalın, iyi seyirler. Hadi bakalım Sevil. Atlıyoruz. Sevil'cim.
Evet.
Tamam, motoru çalıştır.
Ay ya, niye böyle oldu?
Heyecanlanma. Çalıştır motorunu.
Çalıştırdım.
Çalıştı motor. Gaz verme. Bir saniye beklesene. Bir saniye. Çalıştır motorunu. Bir daha bas üzerine.
Gidiyorum. Bastım.
Hareket ediyor mu?
Ya, eder.
Ha?
Eder. Ediyor.
Hayır, vites kolu hareket ediyor mu?
Etmiyor.
O zaman kaçta vites?
Bir de.
Tamam, koy sol ayağı yere. Sağ ayak yukarı.
Nerede? Böyle mi?
Evet. Yapıştır bacağı depoya.
Böyle.
Sakin ol. Kendine gel.
Tamam.
Tamam. Kolları kır. Rahat bırak. Bilek düz.
Tamam.
Sadece karşıya odaklan. Kafayı kaldır. Tamam mı? İçinden şarkı söyle, bugün serbest.
Tamam. Da sanki umarım bir şey unutmamışımdır ya.
Ne?
Şurası arka plan.
Kamera arkası inşallah yerde izlemeyiz Sevil'i.
Ya bugün niye böyle oldu?
Şimdi sadece karşıya odaklanıyorsun.
Kendimi bugün özgüvensiz ve <laughs> beceriksiz hissediyorum.
Bir şey yok. Sadece karşıya odaklan.
Tamam.
Tamam mı? İlk başta sadece dur kalk yapalım.
Oraya düz böyle bir şey yaptım.
Aynen.
Tamam.
Kavrama noktanı bul. Makine sesi değişecek, titreşim değişecek. Ondan sonra hafifçe kulağın duyacağı kadar gaz ver. Ön fren yok.
Tamam.
Kalkıyorsun, debriyaja basıyorsun, frene basıyorsun. Durduğunda ayağını yere koyuyorsun.
Tamam.
Anlaştık mı?
Tamam.
Karşı odaklan.
Gideyim mi?
Bunu kapat.
Kapattım.
Hadi git. Niye stop etti?
Şey bıraktım.
Evet. Çalıştır bir daha. Kavrama noktanı bul. Gazı kulağın duyacağı kadar ver. Orada tut gazı. Kafayı kaldır. Burada bir şey yok. Tamam. Kavramayı bul. Önce. Tut orada. Kulağın duyacağı kadar gaz ver. Bacağı kapat. Şimdi bana bak. Şimdi oraya bak. Oraya, oraya. Bacaklar kapalı. Buraya bakma. Devam et. Dur kalk da yap. Orada dur kalk yap. Orada dur kalk yap. Dönüşlere dikkat et. Senden istediğim bu. Dur kalk yap.
Çok saçma döndüm sen.
Daha yavaş dön.
Döndüm.
Daha yavaş dön. Bunda özgüven patlaması var ya. <laughs> Net özgüven patlaması var. Ama yavaşlatacağım onu. Net yavaşlatacağım.
Oraya bak. Nereye gideceksin oraya? Bırak parmaktan debriyajdan.
Nasıl durdu?
Bekle.
Ya bir şey diyeceğim ya.
De bakayım.
Ben o taraftan dönerken panik oluyorum.
Hızlı dönüyorsun. Bir tık yavaş dön.
Tersime mi geliyor, ne oluyor?
Hayır. Burada da aynı tarafa dönüyorsun.
Ama burada böyle bir rahat konfor.
Çünkü burası rampa çıkışı, orası rampa iniş.
Ondan dolayı değil mi?
Orada gazını bir tık...
Minicik rampa yani, öyle bir wow rampada değil yani ama.
Tamam, orada bir tık gazını kapatacaksın. Motor frenleyeceksin.
Daha yavaş gireyim.
Aynen, daha yavaş. Bu kalkına daha çok dikkat etmeni istiyorum. 1. Bu el daha rahat duracak. Bu 2.
Tamam.
Kolları düşür. 3. Şimdi kavrama noktanı bul.
Tamam. Bir anladım ama son bir iki stop ettim ama sanki.
Bul. Tamam. Sakin ol. Şimdi kavrama noktanı bul.
Tamam. Alayım.
Bulduk mu kavramayı?
Hayır daha değil. Buldum.
Buldun şu an.
Buldum.
Ver gazı. Kulağın duyacağı kadar. Kafayı kaldır.
Kaldırdım.
Karşıya bak. Bırakma sakın gazı. Ha, bu güzel. Bunu istiyorum. Düşeceği belliydi.
Aslında teorim mantıklı da bu arada.
Çıldırtma beni.
Tamam.
Karşıya bak.
Benim teorim. Ben biliyorum.
Kavramayı bul.
Süper çok. Ben kanalizeyim şu an.
Kavramayı bul.
Biliyorum.
Ah diye bir ses geldi. Devreyi sert bırakan Sevil'den. Güzelce dur. Dur.
Nasıl ama?
Yere bakman dışında idare eder.
Allah'tan akşam geldi.
<laughs> Şimdi
Sinirlerim bozuldu.
bekle.
Buldum.
Bırak her şeyi. Kontak kapalı. Rahat mısın?
Ellerim ağrımış.
Ay kıyamam.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence şok etkisi var vallahi. Çünkü sürekli böyle debriyaj debriyaj yapıyorum ya. Bir yerden sonra insanın kasları yorulabiliyor.
Yoruldun mu?
Biraz. Yani.
Bir de benimle yola gelmeyi planlıyorsan.
Yok.
<laughs> Şimdi vites nasıl değişir? İzlemiştim videoları, anlat.
Önce debriyaja bastım. Sonra gazı kestim. Tekrar debriyaj.
Tamam. Devreye bastın, gazı kestin. Ondan sonra tekrar debriyajı ne yaptın?
Hayır. Debriyaj işte.
Ben anlatayım mı? Tamam.
Anlat.
Vazgeçtim. Vites değiştireceğin zaman devreye bas, gazı kapat.
Tamam.
Devreye bastın, gazı kapattın.
Şöyle.
Tamam.
Tamam.
Böyle değil. Böyle.
Böyle.
Tamam. Gazı kapattın, motor sesi azaldı. Doğru mudur?
Tamam.
Vites koluna nasıl davranıyorduk?
Haşin.
Haşin. Evet. Çat diye yukarı çekiyorsun ayağını. Böyle çatırt diye geçecek.
Şu değil mi?
Evet, o. Motor çalışmıyorken vitesle oynamıyoruz. Çat diye yukarı çektin. Sonra debriyajı yavaşça gevşet. Ama böyle saatlerce bekleme. Yavaşça gevşet. Ve ondan sonra gazı ver gitsin.
Bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Şimdi trafikteyiz, örnek veriyorum 2'ye attım, 3'e attım. Şimdi hızlı gidiyorsun ya zaten. O anda mesela çat bıraksam debriyajı hani yine mi yavaş bırakmam gerekiyor?
Evet. Durma bari bunun böyle hop diye kafana geçirsin.
Nasıl yani?
Şu ekran burada görürsün.
<laughs> Ne diyorsun ya?
Evet. Onları boş ver. Şimdiki konumuz o değil. Şimdi konumuz şu. Kalkacağız. Debriyaj'a basacağız. Gazı kapatacağız. Vitesi yukarı çekeceğiz. Sonra yavaşça debriyajı bırakacağız. Sonra gazı vereceğiz. Ve bunu yolun karşısında yapacağız.
Yolun karşısında. Bir şey diyeceğim. Rabia'ya şey yaptırmıştın ya, gitmeyen bir motorda.
Sen Rabia değilsin ama.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Bas debriyaja. Çalıştır motorunu. İyisin mi?
İçimde garip bir his.
Hadi çalıştır motorunu. Vitesin birde olduğuna emin ol.
Değilmiş.
Dalga konusu yapacaktım da seni kıyamadım. Hadi kalk diyecektim. Yarım saat uğraşacaktım burada kalksın diye motor.
Şeyde miydi? Boşta mıydı? 2'de miydi?
Boştaydı. Vitesin birde olduğuna emin ol.
Eminim.
Öyle mi emin oluyorduk? İkide de aynı tepki verir bu motor. Şimdi emin misin? Tamam. Kalkacaksın. Döneceksin. Karşıda benim komutlarımı iyi dinle. Tamam mı? Ben sana göstereyim. Debriyaj. Gazı kapat.
Debriyaj kapat. Tık yukarı.
Vitesi çatık diye yukarı. Tık diye kibarca değil. Çatık diye yukarı.
Çünkü yoksa boşa mı alır?
Aynen.
Tamam.
Sonra yavaşça debriyajı bırak. Devam et. Duracağın zaman ise debriyaja bas. Frene basmaya başla. Hızını yavaşça ayağını aşağıya bastır. Bire geçsin. Sertçe.
Söyleyeyim mi?
Sonra ayağını yere koyacaksın. Ha?
Söyleyeyim mi? Karışıyor gibi.
Karışmayacak, merak etme. Kalk hadi. Kolay. Yolun karşısında
Bir şey söyleyeyim mi? Yani buradan size malzeme çıkacak da hayırlısı olsun.
bize malzeme çıkacak.
Debriyaja bastım, gazı kapattım.
Evet.
Tekrar vitesi attım. Sonra debriyaj bu arada nerede?
Elinde basılı böyle. Yok.
Basılı mı hala?
Evet. Sonra yavaşça devreye.
Sonra onu yavaşça açtım. Sonra gazı verip devam edebiliyorum.
Evet. Duracağın zaman da burada durduracağım seni geri. Birlikte macera arıyoruz şu an. Güzelce kalk. Bunu kavramayı ver, gazı duysun kulağın.
Olmasaydı.
Hadi.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunu keşke o şeyde yapsaydım.
Bir şey yok, hadi. Güven bana, bak karşıya.
Bir şey söyleyeceğim. Hadi ben mesela bir şey söyleyeceğim. Şimdi vites 2 ile geldim. Buradan döneceğim değil mi?
Evet.
Sonra duracağım zaman
Devreye basacaksın, gazı kapatacaksın. Frene basmaya başlayacaksın.
vites 2'de mi duracağım ben?
Bir dinler misin? Duracağın zaman ikiliye geliyorsun ya.
Ha.
Gazı bırak.
Hı hı.
Devreye bas.
Tamam.
Tamam mı?
Hı hı.
Motor yavaşlamaya gazı bıraktın, devreye bastın. Sonra hafif frene basmaya başla.
Tamam.
Motor yavaşlamaya başladı. Yürüme hızına düşünce vites kolunu aşağı doğru sert bir şekilde bas.
Tamam.
Sonra dur. Hadi.
Sonra dur.
Başaracağız.
Ya.
Kamera arkası Sevil'i döverken kesmeyi kesme.
Rabia gibi deneme tarafı. Rabia ile Efe'ye farklı denettiniz ama şu an çok kendimi...
Karşıya.
Helal olsun be.
Bana bak. Debriyaja bas. Gazı bırak.
Bıraktım.
Vites 2'ye çek. Yavaşça debriyajı bırak. Ve gazı ver, bu kadar. Bir daha bas debriyajı, 2'ye al, boşa atmışsın.
Boşa aldım değil mi?
Bekle.
Boşa aldım değil mi?
Evet. Vites koluna nasıl davranıyorduk?
Fatih, ben biliyordum başıma geleceğini, biliyor musun?
Tamam.
Nasıl kurtardım kendimi? Çak. Bir şey söyleyeyim mi?
Tamam, bir şey yok.
<laughs> Bir bokluk var, anladın mı? <laughs> Tamam.
Bir şey yok. Şimdi yolun karşısında yapacağız.
Bak.
Kalkıyorsun.
Tamam.
Yolun karşısında 2 alıyoruz.
Peki normalleştirmen.
Al bire. Al bire motoru.
Allah kahretmesin. Tamam.
Tamam. Arkan boş olunca kalk. Arka temiz hadi.
Ne?
Tamam. Buraya bak. Debriyaja bas. Vites 2'ye al. Yavaşça debriyajı bırak.
Siktir ya. Niye benim vites, ben yanlış bir yere falan
Çalıştır motoru.
almış mıyım?
İki kere niye çektim vitesi?
Emin olamadığım için. 3 mü olmuş?
3 oldu.
Yemin et.
Yalan söylüyorum halim yok. Kalkıyorsun. 2 alıyorsun. Sonra mola vereceğiz. Bu iki işini bitiriyoruz.
Ben tek seferde ne kadar...
Bak tek seferde ne kadar sert çekersen çek bir üstteki vitese çıkacak. Hadi kalk. Ezgi'nin orada.
Burada mı orada mı?
Burada. Ezgi'nin orada 2 alacağız. Kalk ve hızlan.
Dövsem yeridir. Kalk. Hızlan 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 hızlan. Bas debriyaja. Vites 2'ye. Bırak debriyajı. Daha yavaş bırak. Sağa bak şimdi. Dön. Buraya bak. Buraya bak. Debriyaja bas. Frene bas. Hafifçe frenle. Vitesi bir daha al. Ve dur. Bakalım doğru almış mısın biraz? Bakacağız.
Oldu ya. Bak gitmiyor, gidiyor. Olmadı.
Bir, doğru.
Bir de değil mi? Ha, gidiyor.
Kalkıyorsun, karşıda 2 alıyorsun. Ya da kalkıp burada da 2 alabilirsin.
Olmam.
Almam mı?
<laughs>
Sevil, kolları kır.
Tamam.
Karşıya bak. Ondan sonra mola vereceğim sana karşıda.
Aslında çok da zor değil de şey oldum.
Demoralize oldun da kendine gelsin.
Sen yine yönlendir, tamam mı dururken?
Tamam.
Ben şimdi neye basacağımı şaşırabilirim.
Tamam.
Durarken ama.
Kalkıyorsun.
Tamam.
El içeride.
Tamam.
Biraz da kalk.
Şu an birdeyim herhalde.
Evet. Hadi yolun karşısına alalım ikiye. Sana kıyak yap.
Ne oluyor ya?
Hadi kalk. Ver gazı. Güzel, aferin. Mola öncesi son deneme. Buraya bak. Hızlan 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 hızlan. Bas debriyaja, bırak gazı. Vites 2'ye yavaşça bırak. Daha yavaş bırak. Tamam diye bir ses geldi. Burada.
Durayım mı? Dur.
Dur.
Durayım artık.
Dur. Son bir tur at.
Ya oldu gibi değil mi?
Oluyor gibi.
Olmuyor gibi. Debriyajı çok hızlı bırakıyorum.
Aynen. Şimdi dersi 15-20 dakikalığına keseceğim.
Tek sorun.
Sana bir mola vereceğim.
Tamam.
Tamam mı? Ondan sonra devam edeceğiz. Senden istediğim şey şu. Kafanda kurup durma. O kadar çok kafanda kuruyorsun ki. Bu bir. İkincisi, dönüşlerle kafanı oynayıp duruyorsun. Oynamaya koy bir yere kalsın.
Arkadan birileri geliyordu. Işıklarını gördüm. Ayna da bana göre değil. Ha.
Ayarla.
Her şeye bahanesi olan bir Sevil'le birlikteyiz. Ama her şeye bahanemiz var.
Ama aynadan göremiyordum. <laughs> Panik oldu. <laughs>
Derse başladığı yere gidip durmanı istiyorum.
Tamam.
Kocaman da, kocaman da mesafem var aslında. Kalkıp vites 2'ye alabilirsin.
Şurada mı alayım?
Hayır, burada. Kalk 2'ye al.
Bu mesafede hızlanıp vites 2. Bunun bir şeyi var mı mesela? Kaça çıkmam?
Yok öyle, hızamıza bakma. Burayla işi yok Sevil. Senden burayı yasaklayacağım. Bir dahaki ders hatırlatırsanız şuraya bir havlu serelim. Burayı yok edelim.
Ha. Tamam vallahi bakmıyorum.
Tamam, kır kolu.
Burada mı atayım? Burada. Ay çok tehlikeli.
Kalk 2'ye al. TK falan değil, sakin ol. Hadi.
Ben ama kendimi iyi hissetmezsem alırım.
Başladığı yerde bitireceksin Sevil.
Tamam, ben kendimi iyi hissetmezsem burada alırım.
Tamam, atma iyi hissetmezsen.
Tamam bu şey, vallahi düşerim. <laughs> Düşmemi mi istiyorsun ya?
Hayır hadi.
Hala düşmedim diye resmen çıldırıyorum.
Seni düşürmek istesem şöyle yaparım, düşersin.
Ay. Ay hiç düşmeden mezun oldum.
Hadi hadi.
<laughs> Ay şöyle enerji yükledim şu an.
Hadi hadi. O kaynağı yükleyip motoru stop etmek.
Tamam gidiyorum. Vallahi gidiyorum.
Ver gaza.
Veriyorum. Verdim.
Gidiyorum dedi ve gitti. Bir şeyler anlatıyor ama kendi çapında. Yapacak bir şey yok.
Baştan.
Hadi bize başlangıca gidelim. Ya bunu yapma ne olur. Gel buraya. Dur. Burada.
Ben de mi? Ay açar mı?
Karşıya bak. Bana niye bakıyorsun? Kontağı kapa. Yan sehpanı aç.
Şöyle
Düşmeden açacaksın ama yan sehpayı. Koy. Nasıl yok motordan?
kapımı açtım diyormuşum.
Aç.
Hani yanlış mıyım? Hayır be, böyle indik direkt.
Tamam in hadi.
Doğru mu?
Tebrik ediyorum seni. Beni çıldırtma noktasına kadar getirip çıldırtmadığın için tebrik ediyorum.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bence gerçekten tam öyle ramak kala oldu ama çıldırtmadım yani.
He.
Fena değildi gibi mi?
Evet. Aynen.
Ah.
Çıkarsana kaskı bir. Çıkmıyor mu? <laughs>
Ben şunu tutsam.
Sevil'in kaskı çıkarmasını bekliyoruz ona kapanış yapabilmemiz için. Ama gene çıkaramayacak. Bekle bekle, kendine zarar vereceğim, dur.
Ay ya, bir şey bunu bilerek yaptın değil mi şu an?
Hayır, niye öyle bir yapayım?
Ben orayı bağladığını bilmiyordum.
Çok güzel tufaya düştü.
Ah.
Ama onu iyi bir tufaya düşüreceğim dersin birinde. Burada oturup inşallah ağlamaz.
Kask değerli bu arada. Hakkı abinin bir şey olursa.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Değil mi?